Başıboş cümleleri birer birer topladım. İçlerini doldurup sevginin harfleriyle allı pullu olunca güneşe uğurladım. Dur dedi bir tanesi, ben hüzünüm gidemem. Geceyle arkadaşım orada rahat edemem. Aldı gitti başını silerek gözyaşını, başı boş nakaratlar sardı arkadaşım. Silinmiş ölgün gözler mutlak sevinci özler. Hüzün de olsa adı titrer sevgiyle dizler. Varlığımız giyince o eşsiz güzelliği, nakaratlar da dolar ya da uzaktan izler. Yalnız seni der yürek, önünde diz çökerek, derininden derinden yol alıp döner gizler. Aşk ki sevgili yarim aynaya benzer imiş. Bunu ben söylemedim, bir şair öyle demiş. Yüzüne bakarsan eğer hüzün görür gözlerin, gülmeyi istiyorsan iz bırakır sözleri. Tutunacak dal yoksa aranmadan bulunmaz, bir suçlu arayıp da kalpler boşa kırılmaz. Şimdi içtima vakti, nerede boş cümleler? Baksana hüzünlere sevinç olup geldiler. Dolduralım o halde onları da sevgiyle. Güneşte yerimiz çok, mateme güle güle. Nakaratlar da yalnız, kalmasın boşluklarda, dillerde namı olsun bir ömür hoşluklarda. 6 Ocak 2016 saat 13.10 Batıkent, Ankara. Şiir ve yorum Mehmet Fikret Ünalan. İçtima Vakti. Fon müziği Doğan Ünalan.
Gönlüm yetmez güzelden, gönlüm yetmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağlasan Ömer, paşam olasan Yetim kalasan mı, benim olasan mı vay. Yıkıl bir yana düşer Urfa bir yana, düşer yürüm gerdana.